Ecrin! Ne? Ecrin? Bu mutfağın hali ne? Ecrin! Ecrin! Evde yok galiba. Neyse, bu mutfağı hemen toparlamam lazım. Hemen acilen konserveler. Ay, domates bir de. Bu konserve buraya, burada. Sütümüzü de buraya koyalım. Hı, oraya içecekler geliyor. Hemen içecekleri koyalım. Dur bir dakika. Onun telefonu mu? Telefonsuz hiçbir yere çıkmaz. Acil durum falan olmalı. Neyse. O gelince onu konuşuruz. Şunu şuraya koyalım. Neyin nerede ya da e, nereye koyulduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Heh, buldum. Suyumuz. Sularımızı da koyalım. Ay, tamam. O kısmı da yaptık. Şimdi hızlı hızlı yapmak istiyorum. Ay, çok zor bunlar. Hemen şu buraya süt ve konservemizi koyduk. Burayı kapatıyoruz. Buraya içeceklerimizi koyacağız. Hemen birinci çilekli içeceğimizi koyuyorum. Ananaslı içeceğimizi koyuyorum. Ananas da ilk defa içeceğim ya. İçsem mi? Yok yok. O, e, Ece, Ece gelince so, içerim. İzin alıp ondan. Hemen e, tabaklarımızı yerleştireceğim. Bir tabağımız buzdolabında, ikinci tabak da buzdolabında. Ay, diğerleri yerde. Hemen yerdeki tabaklarımızı da topluyorum. Bir sürü tabak varmış. Şu fırını da kapatıyorum ve bunu da koyuyorum. Ve şöyle güzel güzel tabaklarımızı diziyorum. Oo. Hemen. Allah'ım, burası çok zor. Ece'ye de sürpriz yapmış oluruz. Ama Ece'ye gerçekten kızım, kızmayacağımı söylemedim tabii ki. Ece'ye sürpriz yaparken. Hemen bunları sö Ay, söylüyorum. Hemen bardakları koyuyorum. Ay, bana da bir şey oldu be. Bardaklarımızı hemen koyalım. Evet, hemen şu dondurmalarımızı en alta böyle koyalım. Bir dakika, şunun da bir yaptığımız yerleri kapatalım. Hemen şu en başa bir dilim pizza ve bir dilim pizza daha koyuyoruz. İki pizza dilimi yeter. Buraya bir tane tavuk, bir tane de mandalina koyuyoruz yanına. Şey yapılmış havuç ve havucun yanına da donutumuzu koyuyoruz. Evet, bu kısımlarda bitti. Ah, çok az yer kaldı.
Hemen hızlıca bitirmek istiyorum. Belki çabuk gelir. Şöyle şunu da şöyle koyalım. Telefonu da şu masanın üzerine koyalım hemen. O, şunu şuraya, çaydanlığı buraya, tost makinesini şuraya, bunu da buraya. İşte bitti. Şimdi onu bekleyelim. Ding dong. Ah, zil çaldı. Hemen gideyim. Oh Ecrin, sen mi geldin de neden bu kadar fazla balık getirdin? Bunu bir yerden de almış olamazsın. Renkleri çok farklı. Bir dakika. Bu ay o gün haberlerde çıkan balık değil mi? Yurt dışından özel getirilen ve özel bir gölde bulunan, kimsenin bulamadığı. Ece nasıl buldu? Oh Ece, hadi gel. E ne oldu Ceylin? Ece, bu balıkları sen nereden buldun? İnternet sayesinde. Ama internette yazmaz, yazmaz demişti haberde. Oho, ben buldum bile. İyi neyse, bravo diyorum da e, neden çıktın ve mutfak o kadar pislik, temizleyeyim dedim. Evet, bana da sürpriz oldu. Neyse. Ah doğru ya. Bugün senin MasterChef yarışman vardı ve çok ünlü kişiler gelecekti. Sen de çok güzel yemek yapıyorsun. Onların yanında alt kalmayayım diye bunları mı aldın? Ve bu, bunları dolaba koyabiliriz. Yalnız bir dakika. Bir dakika bak. Bu, bunların hepsinin bir anlamı var. Bu yeşil, yeşilliklerle yenir. Bu, bu orta pişmiş. Orta pişmiş yapmamız lazım bunu. Öyle çok güzel gider. Bunu böyle güneşte birkaç dakika bekleteceksin. Öyle yiyeceksin. Bu pamuk gibi yumuşacık yenir. Buysa yanmış yanmış kızarmış yenir. Neyse, bir dakika falan bunları bekletelim. Sonra bera- beraber yemeği yaparız. Hemen şunları koyuyoruz. Şöyle biraz zor koysam da koymaya çalışıyorum. Evet, tam açılmıyor. Evet. Ecrin gel bakalım, ne yaptığını hemen anlatıyorsun bana.
Bir dakika sonra. Ah Ecrin, hadi gel, hazır olmalı. Geç. Hemen yemeğimize başlayalım. Ceylin, hangisini yapacağız burada? Bir sürü var. Ve hepsi çok kocaman. Bence bunu yapalım. Orta pişmiş. Neyse, hemen bunu fırına koyalım. Fırına koyuyorduk ya. Ocak nereden çıktı? Kafam karışmış. Hemen bunu açalım. Evet, hadi bakalım. Ay, biraz fazla ses çıkartıyor ama balığımız hazır. Oh oh oh. Aynı rengi gibi güp güzel olmuş. Dur Ecrin sen. Ecrin al bak telefonu. Ah doğru, güzel. Hemen selfie çekeyim. Hadi gel çekeyim. Çıt çıt. <laughs> Evet, şimdi çekindik. Telefonunu alıyorum. Çünkü yemek yaparken telefona bakmayalım. Hemen bunu koyalım. Başka ne lazım buna? Hmm. Ecrin iyi bilir. Ah bak, yukarıdaki şey var ya. Bu mu? Ah bir dakika. Hemen geliyorum. Ellerimi yıkayayım önce. Heh. Ellerimi yıkadım, geldim. Bu mu? Hmm, bunun içine su dolduralım diyorsun. Nene de bir dakika, su mu dolduralım? Evet, su doldur. İyi. Ne diyorsan onu yapıyorum. Suyumuzu doldurduk. Hmm, içecekler. İçeceklerden limonata. Yok, limonata değil, yok. İçecek mi yapıyoruz yanına? Tamam. Hemen limonatamızı koyuyoruz. Tamam. Limonata hazır. Limonatadan da koyduk şimdi. Karıştırıyor muyuz içine? De bu biraz şey oldu. Şöyle arkasıyla karıştıralım o zaman hemen. Karıştırdık. Şimdi kapağını kapatıyoruz. Ve buzdolabına koyuyoruz. Tamam. İçecek de hazır. Buzdolabında ama galiba yer kalmadı. O zaman nereye koyalım? Şu balıkların yanına koyalım derken bu balıkları da mı pişirsek? Ee, akşama misafir geliyor biliyorsun. Ah doğru, teyzemler ve amcamlar gelecek. Evet, onu da unutmayalım. Herkese yetecek kadar balık var burada. Yalnız ben de gelirim, haberin olsun. Tamam gel.
Olur tabii ki de yani. Sensiz hiç eğlenceli olur mu? Ay fazla ses bu. Buzdolabı değil. Hemen içeceklerimizi koyuyoruz. Yok, içeceği şimdi koymayacağız MasterChef'te ki şeyleri koyacağız. Hadi MasterChef zamanı geliyor. Gidelim. Ecrin, inanamıyorum. Oradakilerin yüzünü gördün mü? Ay Ecrin, düşüyordun az daha. Oradakilerin yüzünü gördün mü? Ha diye bakıyorlardı. Ah zaten yemeğimiz de olmuş bile. Hmm. Ben bir tane tadına bakacağım. Bir tane baktım ama hiçbir şey olmamış gibi. Bu arada ben ananaslı suyuna da çok merak ettim. Onun da tadına bakacağım. Hmm. Tadı çok değişikmiş Ecrin. İyi ki kazandık. Yuppi. Değil mi? Hadi gel bunu kutlamak için restorana gidelim.